Fragtist'ten hepinize selam. Ben Doğuşcan. Lost Ark serimizin 4. videosunda 50 level'dan sonra işinizi kolaylaştıracak ipucu ve oyun mekaniklerinden bahsedeceğim.
The Avestus need our assistance.
Yalnız videoyu beğenirseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın.
In the name of Regulus!
Eğer bu video size yardımcı olursa zorluk çeken diğer arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu oluruz. 50 level oldunuz, Vern'e geldiğiniz ana görev sizi Shushire yönlendirecek. Buradaki görevleri de yapacaksınız ve 302 Gear Score itemlarınızı alacaksınız. Burada oyun size honing sistemini anlatacak. Honing sistemi item level'ınızı artırmanız için gereken mekanik. Tabi artırmak için bolca materyal istiyor sizden. Ne yapıyoruz? İnternette birçok sitede bulabileceğiniz hızlıca Tier 3'e çıkma guide'ları ile adalardaki side ve secret quest'leri yaparak tonlarca, bakın abartmıyorum, tonlarca materyali topluyorsunuz. Tabii ki bu arada gear score'unuza uygun Chaos Legion'ları, World Boss'ları ve Ghost Ship'leri farmlamayı da unutmayın. Bu eventler size Star ve Ghost Bread verecek bulunduğunuz tier'e göre. Bu materyaller gear score'unuzu yükseltirken fail olma şansınızı azaltacak ve boşa yaktığınız materyal sayısını yüksek oranda düşürecek. Daily ve Weekly Unas tasklerinizle bu materyalleri toplamada kendinize yardımcı olabilirsiniz. Bu topladığınız materyallerle güzelce honing yapıp üst sınırınıza ulaştıktan sonra, bakın önce değil sonra gidip girebildiğiniz en üst seviyedeki Chaos Dungeon'a giriyorsunuz. İlk Chaos Dungeon'ın ardından yapmadığınız bütün Guardian Raid'lerini bir kere yapıyorsunuz ve bonus first loot'larını alıyorsunuz. Eğer materyaliniz yeterliyse bir daha deniyorsunuz honing'i. Değilse ikinci Chaos Dungeon'ınızı dönebilirsiniz. Ekstra olarak kartlarınızı girdiğiniz content'e göre ayarlamayı unutmayın. O resist ve damage reduction'lar hayatınızı kurtaracak. Raid'lerde sıkıntı yaşadığınızda potlarınız ve kullanılabilir eşyalarınız bittiğinde başlangıç noktasındaki sarı daireye girerek yenileyebilirsiniz. Ayrıca haritayı açıp mouse'unuzun orta tekeriyle ekranda sağa sola hareket ettirip kontrol sol klik ile ping atabilirsiniz. Oyunun size anlatmadığı bir diğer şey ise Chaos Dungeon'ları farmlayabiliyor oluşunuz. Yani şimdi Doğuş bunu zaten farkındayız diyenler olacaktır. Ama söylemek istediğim şey, ilk iki run'ınızdan sonra tekrardan girdiğinizde size shardlar ve kristallar atmaya başlayacak. Ve bunlarla Chaos Dungeon'ın hemen yakınında bir yerde bir tane Exchanger Vendor vardır. Haftalık limitle materyal ve takı alabilirsiniz buradan. Bunlar yetmezmiş gibi Pirate Coin'lerle docklardaki mavi ikonlu gemilerden ve merkez şehirlerdeki Bloodstone Exchanger'lardan da alabileceksiniz bu materyalleri. Bloodstone, Guild'da aktif donation yaptığınız sürece size gelecek olan bir currency'dir.
Welcome Challenge'ları yapmayı asla unutmayın. Özellikle gear upgrade'lerinde size materyal konusunda yardımcı olacaktır. Peki bunlar da yeterli olmadı 460 veya 600'e çıkmanıza. O zaman ne yapabiliriz abi? Burada oyunun size neden alt açmanız gerektirdiğini gösteren bir mekanik devreye giriyor. Hepimiz Tower'ı görmüş veya duymuşuzdur. Peki bu Tower'ın ilk giren karaktere farklı, ikinci giren karaktere farklı ödüller sunduğunu söylesem ve ikinci giren karakterin bolca honing material aldığını söylesem, taktiğimiz basit. Ana karakterinizin tıkandığı anda alt karakterinize geçiyorsunuz ve onu da kasmaya başlıyorsunuz. Kenarda köşede kalan bound olmayan materyallerinizle alt karakterinizle 5. veya 10. kata kadar çıktıktan sonra ana karakterinizle girmek istediğinizde size bu ödüller upgrade materyal olarak sunuluyor. Tabi bunun için hiç tower'a girmemiş olmanız gerekiyor ana karakterinizle. Sonuçta materyaller alt ödül olarak düşüyor. Bunları da toplayarak güzelce bir materyal toplamış oluyorsunuz ve 460 ile Rohendel'e gidiş kapısını açıyorsunuz. Bu arada kesinlikle Abyss Dungeon'larınıza girin. Set bonuslu itemlar verip daha rahat oynamanızı sağlayacaktır. Aynı zamanda craft materyaller atacaktır size. Bunları craftlayıp item transfer ediyorsunuz ve artı bastığınız itemları direkt olarak yeni ve güzel Abyss itemlarınızı sadece silver karşılığında basıyorsunuz. Girdik Rohendel'e. Buradaki questler size yine upgrade material vermeye devam edecek. Yalnız Rohendel'de bir şeyleri değişik yapmanız gerekiyor artık. Dungeon'lara önce normal, sonra hard zorlukta gireceksiniz ve iki kere upgrade material alacaksınız. Bunlarla da hikayeyi ilerleterek bu esnada world eventleri yapmayı unutmayın. Ekstra ekstradır sonuçta. Buradaki arkımızı aldıktan sonra bize diyor ki 600 gear score ol da gel yiğidim. 600 gear score'u yine aynı şekilde kastıktan sonra Yorn'a gideceksiniz. Tabii ki Chaos Dungeon, Raid ve Abyss farmları ile elimizdeki materyalleri kullanarak 600'lere çıkıyoruz. Bu arada tekrar tekrar söylüyorum, World Event'leri yapmayı unutmayın. Gittiğiniz adalarda Unas task'ınız var mı diye bakın. Gelmişken onları da aradan çıkartmanız size yardımcı olacak. Zaten internette bulacağınız Tier 3 guide'larında çıkan materyaller ile Tier 2'ye rahatça çıkıp Tier 2'de 1000 gear score'a ulaşacağınızdan bahsetmeme gerek yok. Yorn'dan sonra çok hızlı çıkacaksınız.
Ama 1000 gear score'a geldiğinizde yine yavaşlayacaksınız. Burada isterseniz Marie'nin Secret Shop'ından upgrade material alırsınız, isterseniz oyunun eventleriyle farm'a devam edersiniz. Tek fark harcadığınız süre olacak ki böyle dediğime bakmayın, bunca materyali marketten alsanız bile hala şansa bağlı bu durum. Tabi RNG'niz hakkında bir yorum yapmayacağım. Negatif RNG ile yaşayan bir oyuncu olarak sanırım 60'tan fazla fail yaptım upgrade ederken, onlarca Stars Bread kullanmama rağmen. Unutmadan Gear score'unuzu 820'lere getirdiğinizde kesinlikle Stronghold'unuza dönüyorsunuz ve roster research'lerini yapıyorsunuz. Bu research'ler alt karakterinizin tier 1 upgrade'leri için daha az materyale ve daha yüksek başarı şanslarına erişmesini sağlıyor. Böylelikle alt karakterinizi daha hızlı toparlamış oluyorsunuz. Eğer ben bunlarla uğraşmam derseniz size verilen iki Power Pass'in yanı sıra Knowledge Transfer sistemi ile ana karakterinizle bitirdiğiniz kontinentlere gold karşılığında alt karakterinizi kasabiliyorsunuz. Bunun maksatı size ark toplama hikayelerini yaptırmadan hızlıca çıkartmak. Yalnız belirtmek istiyorum ki size gear score falan vermiyor bu sistem. Tek olayınız gear kasmak. Gear kasıp tekrardan bir sonraki kontinent için gold ödüyorsunuz. Size yardımcı olacak ince mekaniklere gelecek olursak, mesela haritamızdan başlayalım. Bu haritanızın altındaki node'ları değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz markete alabilirsiniz. Marketi istediğiniz yerde açıp istediğiniz şeyi satıp alabilirsiniz. Petlerinizin functionları sayesinde town'a gitmeden herhangi bir yerde repair yapabilir veya vault'unuza, storage'ınıza erişebilirsiniz. Tabi oyundaki sorunlardan ötürü şu an auram yok görünüyor. Bu yüzden kullanamıyorum bu özellikleri. Belirtmek istedim. Önceki videomuzda bahsettiğim bir konu vardı bu arada. Petiniz için Adventure Quest. Çoğu kişinin bu quest'i yapmadığını fark ettim. Nasılsa işte bize veriyorlar, hediye ediyorlar gibi sebeplerden. Bu quest'i yapmanız petinizin size verdiği bonus statları değiştirmenizi sağlıyor. Yapmadıysanız yapın lütfen. Chaos Dungeon'lardan düşürdüğünüz gibi küp ve Boss Rush ticket'larınızı kullanıp bunlardan faydalanmayı da unutmayın. Size üst gear'da daha fazla fayda sağlayacak bir şey yok bunların. Elinize geldiği gibi yapın bunları. Compass'ımız bize o gün ve ileriki günlerde gelen ve gelecek olan Secret Island'lar, Field Boss'lar ve Ghost Ship'ler hakkında bilgi veriyor. Ayrıca yapmadıysanız günlük ve haftalık limitlerinizi söylüyor. Oyunun ayarları içinde diğer oyuncuların skill efektlerini kapatabilirsiniz. Bu özellikle Raid ve Abyss'lerde bossların mekaniklerini daha rahat görmenizi sağlayacaktır.
Adventure Tome'unuza bakın. En azından istenilen gizli bossların keserek, gizli hikayeleri toplayarak yüzdelerini artırın. 1000 Gear Score'a geldiğinizde skill'leriniz size yardımcı olmayacak. Bunu zaten fark edeceksiniz. Bu skill pointleri toplamak içinse bu Adventure Tome questlerini tamamlamanıza ihtiyacınız var. Ada görevleri ve özellikle chain questlerde size bolca skill point potion verecektir. Giant Heart'ları toplamak da size skill point konusunda yardımcı olacaktır. İnteraktif map'leri kullanarak gizli collectible'ları toplayabilirsiniz. Günlük limitinizi doldurana kadar life skill'leri yaparak World Leaf'leri toplamayı da unutmayın. NPC'lerle aranızı yüksek tutun, arkadaşlığınızı sıkı tutun. Bunlar size ileride çok zor elde edebileceğiniz yine skill point potion olsun, Giant Heart olsun. Bunlar size skill point potion olarak dönecek yine. Böyle malzemeler veriyorlar size. Bunlara dikkat edin. Günlük hakkınızı kullanın. Şimdi oyun size çok fazla içerik ve currency sunarak ilk başta sizi yorsa ve korkutsa da bazı ince noktalara dikkat ederek çoğu content'in altından çıkabilirsiniz. Evet, bu videomuzda size Lost Ark'ın endgame content'inde işinize yarayacak ve oyunun size açık açık bahsetmediği bazı kolaylıklardan ve oynanışınızı rahatlatacak mekaniklerden bahsettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.